Sen ağlama, kıyamam. Hüzün bulutları çalmasın gönül kapını. Yüreğin acımasın yaşadıkça. Sen ağlama, kıyamam. Gözyaşının her damlası kurşun gibi saplanır yüreğime. Gönlümden eksilmesin aşkının acısı. Damla damla akar ciğerime. Bir kurşun değil, bin kurşun saplanır yüreğime. Bir ölüm değil, bin ölüm yaşar yüreğim. Sen ağlama, kıyamam. Sen benim umutlarım, sen benim sığınağım. Sen benim sevdamın hayali. Sen benim mutluluğum. Sen benim gönül bahçem, gönül çiçeğim. Sen benim sevdiceğim. Sen benim sevdiceğim.